Merhaba çocuklar. Sizlere son pişmanlık masalını anlatacağım. Bir varmış bir yokmuş. Bir köyde üç fakir adam varmış. Çocukları da yokmuş. Bir gün üçü beraber Hızır'ı aramak için yola koyulmuşlar. Hızır'ı bulalım, derdimizi anlatalım. Bu fakirlikten kurtulalım demişler. Günlerce gitmişler, yollarına devam etmişler. Hızır bulunmaz ama onların niyeti bulmakmış. Ararken karşılarına bir adam çıkmış.
Adama selam verdikten sonra Hızır'ı aramaya çıktıklarını söylemişler. Adam ne yapacaksınız Hızır'ı demiş. Bizim isteklerimiz var, onları isteyeceğiz. Adam ben Hızır'ım demiş, adama inanmamışlar. İçlerinden birisi belki Hızır'dır, biz yine isteklerimizi bildirelim diyerek bu adama isteklerini söylemişler. Hızır birinci adama ne istiyorsun diye sormuş. Alim olmak istiyorum demiş. Alim olduğunda öğrenciler yetiştirecek misin deyince adam söz vermiş. Hızır da adama 3 yaprak vermiş. Bunları alsan çok iyi bir alim olacaksın demiş. Hızır ikinci adama isteklerini sormuş. Adam ben zenginlik istiyorum demiş. Zengin olduğunda fakirlere yardım edecek misin, öğrenci okutacak mısın deyince adam söz vermiş. Bunun üzerine Hızır ona 1 lira vermiş. Üçüncü adama sormuş, sen ne istiyorsun diye. O da benim ailem yok, ben bir aile istiyorum demiş. Hızır ona memleketinde terzi bir kadın var, geçimini terzilik yaparak kazanıyor, sen de onunla evleneceksin demiş. Adamlar az gitmişler, uz gitmişler, memleketlerine dönmüşler. 3 yaprağı alan adam çok iyi tanınan bir alim olmuş. 1 lirayı alan o zamanın tanınan zenginlerinden olmuş. Aile isteyen o terzi kadınla evlenmiş, böyle hayatlarını sürdürüp gidiyorlarmış. Aradan yıllar geçmiş, Hızır kontrol etmek için bu adamların yaşadıkları yere gelmiş. İlk önce alim olanın yanına gitmiş, tanınmamak için de talebe kılığına bürünmüş. Ben ilim öğrenmek istiyorum, bana yardımcı olur musunuz demiş. Alim de ben sana hocalar tutayım, onlardan al ilmi demiş. Talebe hayır ben senden almak istiyorum demiş. Alim dayanamamış çocuğa, ben 3 yaprakla alim oldum, al şu 3 yaprağı sen de alim olursun diye bağırmış. Hızır da o adamdan alimliği almış, adamı bir daha eski cahil haline geri döndürmüş. Zengin olan adamın da yanına bir dilenci kılığında gitmiş. O adamdan da biraz para istemiş. Zengin adam dilenciye iyi davranmamış, pencereden 1 lira fırlatmış. Hızır adamın bu hareketlerini görünce çok sinirlenmiş. Bunun üzerine o adamın evinde o gece yangın çıkmış, bütün her şeyi yanmış, kül olmuş. Eski fakir haline geri dönmüş. Daha sonra terzi kadınla evlenen üçüncü adamın yanına gelmiş. Ondan yemek elbise istemiş. Adam ve karısı ihtiyar adamla çok ilgilenmişler. Her istediğini yerine getirmişler. Bunun üzerine Hızır zenginlik ve alimliği de bu adam ve karısına bırakarak oradan uzaklaşmış gitmiş. Bu masalımız burada sona erdi çocuklar. Bir başka masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.